Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız? Ee, şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi Ibis Paint'ten yorumlara çıksa bir tane istediğiniz emojiyi koyup ben de o emojiyi yapacağım. Tek tek böyle üstten başlayacağım, alt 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 alta geçeceğim. Önce bekleyin. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir tane boşluğumuzu alalım. Şöyle. Ay dur. Ben neden öyle bir şey yaptım? Silelim. Şimdi arkadaşlar istediğiniz arkadaşlar emoji yazdıktan sonra da isminizi isminizi yazacaksınız. Mesela birisi buraya bir tane şöyle bir tane pofuduk gibi bir şey yaptı. Ben de onu hemen çiziyorum. Mesela böyle gibi bir şey yaptı. Böyle çizeceğim arkadaşlar. Ve e, isminizi de yazın, ben de şu üstte yazacağım. Mesela Leyla yazalım böyle. Hemen sileyim. Yorumlar açıksa yani. Bay bay.